Çoban desteği sağlasınlar. İnsanlar köyüne geliyor, 4 tane ineği var. Bir çoban tutsa zaten yani bütün kazancını oraya vermek zorundadır. Biraz şimdi inşallah korucu arkadaşlar herhalde işsiz kalmayacak. Hani çatışma silah bittiyse dünya kadar korucu var. Hayır hayır, bunu öneri olarak da sunuyorum. Abi elinde silah olacağına elindeki silahı al, ver sopayı, köyde hayvan baksın yani. Hayır gerçekten. Ya daha onurlu bir görevdir. Köylüsünü ezme yerine, işte kendi insanına silah çekme yerine o hayvanları
Yani şey olacak bir durum da değildir. Yani okullara temizlik işçisi
Tabii tabii, yani onları işsiz bırakmayacağız inşallah. Merak etme. Evet, aynen öyle. Evet, evet. Biz emin olun, geçen yaptığım bir konuşmada bir korucu bizim danışman arkadaşları arıyor, diyor siz vicdanlı bir partisiniz. Çünkü adam biliyor barış gelince onlar da gündeme gelecek. Siz bizim haklarımıza sahip çıkarsınız inşallah diyor. Söz veriyorum. O geçmişte yaşananlara tabii ki onların muhasebesi yapılmalı ayrıca. Ama onları da işsiz bırakmamak için parti olarak elimizden geleni yapacağız.